Var. Ben kelimeleri hep e, kullanırken e, seçerek kullanıyorum. Çünkü gerçekten bunu uluslararası ilişkiler bölümü birinci sınıfta öğrencilere sorsak. Yani birkaç boyuttan. Bir tanesi iki bin yirmi Aralık'ta bir önceki yönetimin yaptığı işte CAATSA yaptırımlarında dozajı ne olursa olsun bizi hasım ilan ettiler. Şimdi biz A B D ile hem müttefiyiz hem hasımız.
Ama artık herhalde yeni ilişki modeli de böyle olacak yani işte.
Oksimoron bir şey. Ha, şimdi kompartıman diyoruz ama kompartımanda da düşmanlık olmaması lazım bir noktada.
Evet. Evet.
Şimdi, şimdi çok enteresan bu bir.
Aynı trende gidiyorsun yani.
İkincisi terörle ilgili yatırım on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğine dönmek istemiyorum. Yani Düveli Muazzama, Şark meselesi nasıl yaratıldı, Ermeni ayrılıkçılığı, Kürt ayrılıkçılığı nasıl yaratıldı ama bu politikanın devamı aslında. Şimdi A B D bu anlamda bakıldığında bölgede e, çok net bir stratejisi var. Bu rejimler ya da şöyle söyleyeyim, başkanlardan başkana değişmiyor bu. Şuna e, özellikle Pentagon'da bir klik var. Bu kliğin kilitlendiği nokta bir büyük Kürt devleti kurmak. Çok net Orta Doğu'da Arapları devletsizleştirmek, Türkiye'yi, İran'ı, Suriye ve Irak'ı bölmek ve bu anlamda bakıldığında çeşitli kabileler, aşiret yapıları bunları ön plana çıkartarak Orta Doğu'da devlet yapısını sona erdirmek. Bunu şimdi açık açık söylemiyorlar diyeceğim ama sadece bu görüntülerle değil, farklı yöntemlerle. Şimdi biz P K K ile mücadelede hem askerlerimiz, polisimiz şehit oluyor ama aynı zamanda bu terör örgütünün terörist devşirme birimi ve siyasi propaganda birimi bir siyasal parti olarak parlamentoda var. İşte yerel yönetimlerde belli noktalarda kendisini ifade etti. İşte kapatma davası açıldı H D P ile ilgili. Şimdi biz bunu, bunu söylerken iç politikadan bahsetmiyoruz aslında. Bu bir bütün. Bu bütünün parçaları olarak ifade etmek gerekiyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri bütün bu politikaların arkasındaki olan temel devlet. Başka devletler de var. Bir tek Amerika'dan ibaret değil. Mesela P K K, P Y D'yi bahsettiğimizde Rusya'yı bu anlamda pirupak saymak mümkün değil.
Tabii canım.
Çünkü öyle bir e, hava da var.
Ama şeyde şey yani Rusya e, müttefikimiz değil bizim.
Yani ha. Ha işte beklentimiz çok doğru.
Yani
Çünkü beklentimiz Amerika'dan doğal olarak daha yüksek. Tabii ki böyle yapmaması lazım. Şimdi bu anlamda bakıldığında e, bu politikalarla söz konusu müttefikliğin içini boşaltıyor Amerika. Yani Türkiye tabii ki NATO'daki varlığını koruyacak. E, onu başka bir noktada da söyledim. Biz ayrılacağız, sonra Güney Kıbrıs Rum yönetimi gelecek. Bize karşı kullanacaklar. Öyle bir şey yok. Ama şimdi demir atma dedi ya Blinken. Benim kafamda bir şimşek çaktı.
evet.
iki bin on dört aralığında A B zirvesinde Türkiye'ye bir üyelik tarifi yapmışlardı. Ucu açık, garanti edilemez ve oradaki bir ibare vardı. Anchored into the European structures.
Yani Avrupa kurumlarına çıpalanma, demir atma. Bunların hep bilinçaltında var bu.
Evet.
Ama biz NATO'nun üyesiyiz.
Bak çok çarpıcı.
Yani yani biz NATO girişinde olan bir ülke değiliz ama yani diyor ki bize, evet.
Şimdi hatırladım ben de. Evet. Bu çıpa meselesi. <laughs> Evet.
Yani sen limanda gemi demir at ama şey yapma. Yani limana çıkma, adım atma, sağa sola da sapma ama benim vesayetimde kal.
Evet. Karaya çıkma. Evet.
Yani bu bir bilinçaltının ya, aynen yansıması bu.
Bağlı ol buraya. Evet.
Yani bu anlamda bakıldığında aslında e, yani geçmişten bugüne değerlendirdiğimizde e, tabii ki iki bin dört, iki bin dört zirvesi pardon, iki bin dört zirvesi, iki bin dört iki bin yirmi bir. Birisi A B, birisi NATO ama ikisi de transatlantik konu olarak baktığımızda on yedi yıl sonra benzer bir sözün farklı bir çerçevede ifade edilmesi. Çünkü amaçları bir önceki turda da konuştuğumuz gibi Türkiye'nin kendi ulusal politikalarını özgün bir şekilde uygulamaması, Türkiye'nin bu parametreler içerisinde işte çocuğa bir oyun parkı verirsin, oradan çıkma dersin, onun gibi. Yani kafaları şurada kaldı. Soğuk Savaş döneminde hani bloklardaki ülkelere diyorlardı ya, ne diyorlardı? Centrifugal movement, yani merkez kaç hareket yapma sen. Aman yani çok fazla hareket etme. Benim vesayetimde kal. Zaman zaman bir takım kaçamaklara hani göz yumabilirim ama çok da fazla ileri gitme. Ama dünya değişti. Yani dünya değişti derken Amerika Birleşik Devletleri'ne devlet olarak bunu söylemek lazım. Yani sadece Biden yönetimi değil, yani Trump yönetimi belki farklı bir özelliği vardı. Ama bu dönemde mesela şimdi yirmi üç, pardon, yirmi dört Nisan konusunda sözde soykırım işte ilan eder miyiz? Bu hep bize gösterdikleri aba altından sopa, hep aynı noktaları artık. Yani bu çok baydı gerçekten.
Yani edersen et demek lazım. Hani edersen sen düşün demek lazım. Çünkü hani şeyin de Yahudi lobisinin de ciddi baskısı var yani. Öyle kolay değil yani.
Çünkü bu sefer bu şey
Ya eskiden
Tabii.
olacak, rakip gelecek bir başka.
Tabii ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.